Arkadaşlar nikah ücretleriyle ilgili değişik bir karar veriyoruz. Şimdi taraflardan ikisinin de ilk nikahıysa fiyat tarifesindeki düşük rakam uygulanacak. Yani iki tarafın da ilk evliliği ise ucuz olacak. Taraflardan birinin ikinci nikahı olması halinde nikah ücreti beş bin lira. Taraflardan birinin üçüncü nikahı olması halinde nikah ücreti elli bin lira. Taraflardan birisinin veya ikisinin de yabancı uyruklu olması halinde nikah ücreti yüz bin lira oldu. Yani arkadaşlar bunu ne için yapıyoruz? İlk üç maddede aileyi korumak için, boşanmayı özendirmemek için, Anayasanın yetmiş altı ve yetmiş dört ve yetmiş altıncı maddelerine göre aile bütünlüğünü korumak için bu uygulamayı yapıyoruz. Peki ya, taraflardan birinin yabancı uyruklu veya ikisinin yabancı uyruklu olması halinde yüz bin liradır nikah ücreti derken neyi kastediyoruz? İki şeyi kastediyoruz. Bir, hanımı ölmüş, bizim amca gidiyor, yabancı bir kadını alıp getiriyor. Çoğunda da dolandırılıyor amcamız. Ama çoluğu çocuğu huzursuz. Miras hukuku konusunda sıkıntılar ortaya çıkıyor. İkincisi, iki tane yabancı uyruklu Bolu'da evlenmesin diye, Bolu'ya yerleşmesin diye, Bolu'da çoluk çocuk sahibi olmasın diye, iki Suriyeli burada, iki Iraklı burada evlenmesin diye işte biz bu düzenlemeyi getiriyoruz. E şimdi bu konuyu aramızda konuşurken bazıları dedi ki ya sizin bu yaptığınız acaba imam nikahını yaygınlaştırır mı? Şimdi arkadaşlar bakın, o zaman böyle bir kaygısı varsa hükümetin veya böyle düşünenlerin, zina suç olmaktan AK Parti döneminde çıkartıldı ceza kanunu. Zinanın suç olmaktan çıkartılmasından sonra da Türkiye'deki boşanma oranları hızlı bir şekilde arttı. O yüzden tekrar zina suçu Türk Ceza Kanunu'nda konulmalıdır. Benim şeyim bu. Herhalde en çok tartışılacak konulardan bir tanesi de bu olacak. Dediğimiz gibi biz belediye olarak sosyal sorumluluğumuz var.
Gençlerimizi boşanmaya teşvik edici değil, tam tersi boşanmamaya teşvik etmek için, aile bütünlüğünü korumak için, anası babası ayrılmış çocukların travmalar yaşamaması için bu kararları alıyoruz bir. İkincisi, yabancıların Bolu'da evlenip Bolu'ya yerleşmelerini, çoluk çocuk sahibi olmalarını istemiyoruz. Ülkelerine dönmelerini istiyoruz. Bu yüzden bu kararları da teklif ediyoruz ve meclisten de ben oy birliğiyle ile geçeceğini düşünüyorum. Çünkü muhalefet meclis üyelerinden bir tanesi bile buna hangi gerekçeyle itiraz edecek merak ediyorum. İtiraz edene de şu soruyu sorarım. Kardeşim, ikinci evlilik peşinde misin, üçüncü evlilik peşinde misin sorusunu sorarım. Kamuoyunun önünde. Bu konuyu oylayacağım.
İşte genel mecliste öyle bir direnciyle karşılaşmayın.
Oylayacağım. Her halükarda oylayacağım. Su konusunda tek bir madde olduğu için su zammı konusunda plan bütçeye gitti, bir türlü gelmiyor.
Tabii toplu geçecek diyorsun. Bu toplu geçecek diyorsun.
Ama bu mecbur gelecek. Ve oylanacak orada. Ve açık oyla. Kimin ne renk oy kullandığını herkes görecek. Buna hayır oyu verenler gerekçesini önce eşine sonra topluma anlatacak. Evet, başka bir soru var mı?
Bu konuda bir istatistik var mı? Bugün itibariyle kaç yabancı evlendirdiniz?
Ee, onun sayısını çıkartırız ama şöyle bir istatistik var. Boşanma oranları Türkiye'de ve Türkiye ortalamasının üstünde Bolu'muzda hızlı bir şekilde artıyor. Biz bir nebze de olsa boşanmaların önüne geçebilmek için karınca kararınca katkımız olsun düşüncesiyle Türk vatandaşları için bu kararı alıyoruz. Yabancı uyruklularla ilgili niye aldığımızda söyledim. Bolu'ya yerleşmelerini, burada çoluk çocuk sahibi olmalarını istemiyorum. Ülkelerine dönmelerini istiyorum. Ha bundan sonra nikah ücret çok pahalı diye gayrimeşru bir şekilde, Türk Medeni Kanunu'nun tanımadığı bir şekilde birlikte yaşamalar artar diyorsa birileri, o zaman getireceksin zinayı tekrar Türk Ceza Kanunu'na suç olarak koyacaksın kardeşim. Sen muhafazakar bir iktidarsan zinayı tekrar Türk Ceza Kanunu'na koymalısın. Zaten muhafazakarım diye gelip zinayı, yani Türk Ceza Kanunu yürürlüğe girdiği bin dokuz yüz yirmili yıllardan bu yana zinayı kaldırmak kimsenin aklına gelmemiş. En muhafazakar dediğimiz iktidar gelir gelmez ikinci yılda zinayı suç olmaktan çıkartmış.
Mesela burada genel hatlarıyla görüyorsunuz. Evleri ve kişileri göremediğiniz için ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nden yardım alanlar var. Mahalleyi en iyi tanıyan azasıyla birlikte. Diyeceğiz ki bak senin mahallende şu sokakta bizim tespitlerimize göre şu kişi şuradan, şu kişi şuradan, şu kişi buradan.